Herkese merhabalar, ben Hüseyin Oçak. Uzun zamandır Instagram'da bir takım mesajlar alıyordum ve üniversiteler hakkında çektiğim videolar için de o videoların altına yorumlar yapıyordunuz. Bu yorumlar ne türden yorumlardı? İşte üniversiteler açılacak mı, herhangi bir gelişme var mı tarzında gelen mesajlar da bu yöndeydi. Benim kendi fikirlerimi sormuştunuz. Ben de bu videoda bunlara açıklık getireceğim. Özellikle bugün çok önemli bir gündü. 20 Ekim bugünün tarihi ve bugün bir kabine toplantısı gerçekleşti. Milyonlarca üniversiteli öğrenci arkadaşımız bu kabine toplantısından çıkacak kararı bekledi her zamanki gibi. Fakat bu kabine toplantısı sonrasında üniversitelere yönelik herhangi bir açıklama ne yazık ki gelmedi. Yani açmayacağız veya açacağız tarzında herhangi bir açıklama gelmedi. Öte yandan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bir açıklaması vardı. Fahrettin Koca ne demişti? Önümüzdeki dönemde yüz yüze eğitime geçme taraftarıyız demişti. Önümüzdeki dönemden kastı acaba sömestrden sonraki, yani üniversiteleri ilgilendirmeyen dönem mi? Yoksa önümüzdeki dönem derken bahar döneminde okulların, üniversitelerin açılacağına yönelik bir işaret miydi? Bunun hakkında da pek bir bilgi yok. Yani sadece bu açıklama yapıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illerdeki çeşitli görevli kişilerle görüşmelerini sürdürüyor. Sürekli bilgi toplanıyor fakat burada dikkatinizi çekmemi gereken bir husus var. Bu husus neydi? Vaka sayıları aşırı miktarda artış göstermeye başladı. Artık 2000'li sayıları görüyoruz o açıklanan vakalarda. Hal böyle olunca üniversiteler açılır mı? Büyük bir merak konusu oldu tabii. Neden diye soracaksınız. Diğer videolarımda da anlattığım üzere çok yığılma olmasından korkuluyor olabilir. İşte üniversiteleri açıyoruz dedikleri andan itibaren otogarlarda, havaalanlarında, tren istasyonlarında büyük bir yoğunluk yaşanabilir. Belki de bunu düşünüyorlardır. Fakat üniversiteli arkadaşlarımızın da görüşlerini burada yansıtmak istiyorum. Dışarıda zaten tüm tedbirlere biz uyuyoruz. Kaç aydır evimizden çıkmıyoruz. Üniversiteleri açın, oldukça sıkıldık diye düşünüyorlar. Twitter'da da bunlar gerçekten ön planda. Fakat ne karar gelir, ne karar gelmez, şu anki durumdan bakılacak olursa yarını göremiyoruz. Yani yarın vakalar kesin olarak düşüşe geçer diye bir şey de söz konusu değil. Sadece böyle günlük son dakika haberlerinden ve toplanılan o kabine toplantılarının ardından yapılan açıklamalara dikkat ediyoruz. Bu kabine toplantısı sonrasında okullara yönelik açıklamalar ön plandaydı. Yani birinci sınıftan lise sona kadar ilgilendiren çeşitli açıklamalar vardı. Bu açıklamalar neydi? Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından 5 ve 9. sınıfların yüz yüze eğitime geçeceği tarihi açıkladı. Üniversitede arkadaşlarımızın bir diğer dediği şey de normal okullar açılıyor, tehlike yok, üniversiteleri açınca mı tehlike oluyor diye görüşleri var. Şimdi bunu konuşmak bana düşmez ama Yetkililerin ne düşündüğünü de bilmiyoruz. Sonuçta artan, sürekli artışta olan bir vaka tablosu var. Bunun üzerine okullar da açıldı ve ülkedeki bazı okullarda bir çocuğun koronalı olmasından itibaren karantina altına giren sınıflar var diye okudum haberlerde. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bilgi kirliliği de olmuş olabilir. Fakat günden güne vakalar artarken normal okulları da açmak ne kadar mantıklı bir hareket, bunu da bilmiyoruz. Sadece bugünlük açıklanan vakalar ve bu toplantılardan itibaren yapılan açıklamalara kulak veriyoruz. Ve ben de buradan topladığım bilgileri sizlere sunuyorum. Dediğim gibi çok mesaj almıştım bu konuyla ilgili. Ben de gündemi takip ediyorum ve bu gündemdeki şeylerin işimize yarayacak kısmını, yani siz beni takip eden üniversiteli arkadaşlarımın için işine yarayacak kısmını sizlere sundum bu süreçte. 3-4 tane de böyle video yaptım. Gerçekten de o videoları sevdiniz ve benden bu olayın takipçisi olmamı istediniz. Ben de sürekli bu olayları takip ediyorum. Fakat dediğim gibi herhangi bir resmi açıklama geldikten sonra yine bu kanalda bu konu hakkındaki gelişmeyi görebileceksiniz. Onu da kaçırmamak için abone olabilirsiniz kanalıma. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Bundan 2 hafta önce de yök Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Üniversitede alınacak tedbirleri açıklamıştı. Ben onun da bir videosunu çekmiştim ve orada şuna değinmiştim. Bu tablo açıklandı, işte tüm bu tedbirler açıklandı. Üniversitelerde alınacak tedbirler açıklandı. Belki okullar diğer dönem, bu dönem olmaz ama diğer dönem açılabilir diye düşünmüştüm. Fakat bu kabine toplantısı bunu destekler nitelikte herhangi bir veri sunmadı bizlere. Belki de çeşitli senaryolar doğrultusunda vakalar azalışa geçerse eğer hibrit sistemde dönüşümlü olarak şu anda zaten normal ilkokullara, ortaokullara ve liselere de bu şekilde eğitim veriliyor. Dönüşümlü olarak, hibrit olarak eğer bir eğitim sistemi söz konusu olursa üniversiteler için bu tedbirleri uygulayacağız diye de bir açıklama olmuş olabilir. Yani ben o açıklamayı okuduğumda diğer dönem okulların açılacağını düşünmüştüm. Fakat bu toplantı bunları ne yazık ki bu tezimi çürüttü, desteklemedi. Bakalım ilerleyen süreç bizlere neler getirecek? Bizler de yaşayıp göreceğiz. Şu anda içinde bulunduğumuz günden itibaren yarını ne yazık ki göremiyoruz. Yarın ne olacağı belli değil. Vakalar azalır mı, yükselişe mi geçer? Bunlar bizim bilgimiz dahilimizde olan şeyler değil. Fakat yine dışarıya baktığımızda ağır bir şekilde tedbirlere uyulmadığını görüyoruz. Toplu ulaşımlarda yığılmalar söz konusu. Tabii burada insanların da bir suçu yok. Herkes işine gitmek zorunda.
Sorumlulukları var insanların, ev geçindirmek zorunda. Dışarıda gezen insanlar tedbirsiz bir şekilde geziyor. Aslında şöyle de bir tehlike var. Hani hep yazıyorsunuz işte ben tedbirlere uyuyorum ne olacak falan diye. Üniversitelerin açılmasını düşünürsek eğer bir yurt odasında 4 kişi kaldı diyelim. 3 arkadaş tedbirlere uyup da diğer arkadaş tedbirlere hiçbir şekilde uymuyorsa bu 3 arkadaşının da canını tehlikeye atıyor anlamına gelir. Belki de bunu düşünerekten üniversitelerin açılması konusunda herhangi bir somut adım atılmıyordur. Dediğim gibi gelecek süreç bizlere ne getirir bilmiyoruz. Eğer herhangi bir gelişme olursa da bu kanaldan sizlere an be an bu gelişmeleri aktarmak istiyorum. Yüz yüze eğitim öğretim faaliyetlerinin 2 Kasım tarihinden itibariyle başlatılacağını duyurdu. Yani 2 Kasım'dan itibaren ortaokul 5 ve 9. sınıflarda yüz yüze eğitim öğretim başlayacak. Okulların açılacağı tarih gündemde yer almaya bildiğiniz üzere devam ediyor. Yüz yüze olarak açıklanmayan, açılmayan çeşitli sınıflarda son dakika gelişmeleriyle bunları takip ediyor insanlar. Ve 21 Eylül'de başlayan yüz yüze eğitimin ikinci aşamasına 12 Ekim tarihinde bildiğiniz üzere geçilmişti. İlkokul 2, 3 ve 4. sınıflar, ortaokul 8. sınıflar, lise hazırlık ve 12. sınıflar, köy okulları ve özel eğitim öğrencileri ilk derslerine 12 Ekim tarihinde başlamışlardı. Öte yandan kanalımda çeşitli vloglar ve içerikler üretiyorum. Sizler de eğer bana destek olmak istiyorsanız veya bu video serisinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu konu hakkındaki fikirlerinizi, görüşlerinizi de yine aşağıya yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Bir diğer videoya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.